Fatih sesime gel Fatih! Fatih!
Şöyle tüneller mevcut. Sağdan mı gittiler, soldan mı?
Fatih sesime gel Fatih!
Geliyorum.
Fatih!
Geliyorum, tamam.
Gel kardeşim. Fatih.
Bak burada bir değirmen taşı var. Ha, say taşı var.
Bakayım.
Beni bekler misiniz?
Ha. Dur sana ışık tutayım.
Hı hı. Ne oldu?
Say taşına benziyor. Hem değirmen ö- öğütmek için hem de birisi geldiği zaman kapatıp güvenlik önlemli kullandıkları taşa benziyor. Ve birden fazla çıkışı var buranın. Biz buradan girmemiştik.
Çekil bakayım.
Ya. Ama taş düşebilir çünkü şey, yukarıdan taşlar dökülmüş hep.
Dökülmüş, dökülmüş olabilir, dikkat et.
Dikkat et. Bakayım mı? Oo, zor sığıyoruz ha.
Oğlum ben oraya sığmam lan.
Bak buraya dökülmüş taşlar yukarıdan. Adam dedi ya cesaretiniz varsa girebilirsiniz.
Hayırdır ya.
Şurada bir şey mi var?
Oraya daha gidiyor kanka bence orası. Ya da orası bir depo gibi bir yer.
Hayır, devam ediyor burası.
Ediyor mu?
Evet.
Bence kanka burası bir şey söyleyeyim mi?
Yalnız orası, oradan hava geliyor ha. Orasının ucu da açık sanırım.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence burası çöktü. Yukarıdan bir şeyler düştü ya da bir şey oldu, orası kapattırdı. Ya da havalandırma deliği.
Yo, orası küçük bak. Bura gibi küçük. Daha küçük hatta aslında.
Orası havalandırma deliği de olabilir ha.
Burada ne var?
Burası da aynı şekilde.
Kanka. Bunlar havalandırma delikleri.
Bence de. Şurada ne var?
Kanka burası gidiyor o tarafa doğru ama biraz zemini pis olduğu için girmedik oraya. Ben, bence burası kanka önceden patates ambarı olarak kullanılmış.
Buranın zemini yumuşak, fark ettin mi? Bak.
Çünkü burası patates, bak patates çuvalları, burası patates ambarı olarak kullanılmış hep.
Evet.
Hmm. Daha da gidiyor buralar.
Daha gidiyor o tarafa.
Bak her yerde böyle şey var.
Havalandırma delikleri var.
Şöyle yapalım hatta. Devam edelim mi, dönelim mi?
Bir gidelim bakalım o tarafa ne var. Merak ettim.
Çıkışı olabilir, ışık gözüküyor.
Bakalım olmadı oradan çıkarız.
Evet bak burada böyle bir yer açıldı.
Burada ne kokuyor? Ateş.
Kanka işte ateş yanmış burada, is kokuyor.
Hmm.
Ateş yakmışlar burada.
Su edecek bizlere.
Ama biraz tehlikeli çünkü taşlar düşmüş yukarıdan. Hızlı geçmemiz gerekebilir.
Fatih hızlı gel kardeş.
Tamam, sen devam et, geliyorum ben.
Sude! Biz buradayız. Bak oradan girdik, buradan çıktık.
Bakıyorum. Evet.
Çıktığımız yer bayağı uzak neredeyse.
Hmm.
Daha bir şey söyleyeyim mi? Bence buranın altı böyle komple şey.
Komple birbiriyle bağlantılı.
Labirent gibi.
Evet evet zaten diğer taraflarda şöyle bir etrafını dolaşalım. Ben gezeceğim. Siz geliyor musunuz?
Bence direkt burası yeraltı şehri ya.
Baksanıza nasıl çökmüş.
Çünkü Nevşehir'de bile kalenin altında yeni bir yeraltı şehri buldular.
Şimdi Niğde, Aksaray, Nevşehir, özellikle Niğde ve Nevşehir bölgesi yumuşak kayaç yapısından oluşuyor.
Evet.
O yüzden oyması ve işlemesi kolay. Mesela bu duvar ördükleri taş Kayseri taşı. Buna benziyor.
İkinci taş dedikleri taş değil mi bu?
Aynen. Oyması şey, yontması kolay bir taş o.
Evet.
Çok sert değil.
Ve sağlam da bir taş ona nazaran.
Ama kolay aşınır. Çünkü aynı zamanda kendiliğinden ısı yalıtım özelliğine sahip.
Aşağısı serin de evet. Bakın her yerde şöyle girişler veya çöken kısımlar mevcut. Şurası çökmüş mesela. Belli oluyor. Yani şu baktığımız bacalar vardı ya, hatırlıyor musunuz? Şunlar sanırım.
Çıkışları.
Şunlar üst kısmı.
Aynen onlar.
Burada da büyük bir çıkıntı, şey, çöküklük var.
Giriş var. Evet, giriş, giriş, giriş.
Giriş mi burası?
Bak burada da var giriş.
Ama e, güvenli değil çünkü hep dökülmüş taşlar.
Aynen. Ya,
Burası çok derin görünüyor. Burayı normal kullanmışlar herhalde ya. Çünkü malzeme koymuşlar.
ya buralar kullanılmıştır. Depo olarak, ahır olarak, işte buzdolabı olarak.
Ama bir an önce koruma altına alınması lazım.
Şurası ne acaba?
Buraları.
Şu...
Karaman'la Ecevit şey, sadece sponsor değil.
Şöyle.